Ne oldu kızım? Ne oldu? Bahar ne oldu diyorum?
Elimi el ısırdı.
Kedi mi ısırdı?
Herkese merhaba arkadaşlar.
Merhabalar arkadaşlar. Bugün arkadaşlar birçoğunuzun da çok sevdiği sokak hayvanlarını beslemek için markete geldik. Onların çok sevdiği böyle yaş mamalar varmış değil mi? Sokak hayvanları yaş mamaları daha mı çok seviyor sizce çocuklar?
Evet.
Böyle kuru olan mamalar daha çok verilmeye çalışıldığı için yaş mamaları daha çok tercih ediyorlar. O yüzden biz bugün yaş mama alacağız.
Yaş mama alacağız.
Kızlar neyli yaş mama alalım? Siz kedilerin en çok hangi yaş mamayı sevdiğini biliyor musunuz?
Evet biliyorum bu.
Evet.
Ama anneciğim direkt bu diyorsun. O neyliymiş bir bakalım.
Bu bence.
Arkadaşlar siz besliyor musunuz sokak hayvanlarını hiç? Bir soralım mı arkadaşlarımıza?
Evet arkadaşlar, besliyorsanız yorumlara yazabilirsiniz.
Evet arkadaşlarımız bir de bol bol daha çok bir sokak hayvanını besleyelim istiyorsanız da bu videoya bol bol beğeni atabilirsiniz.
Arkadaşlar daha çok beğeni atarsanız eğer köpekte besleyebiliriz.
Evet, köpek görürsek onu da besleriz ama şimdilik arkadaşlar bizim kapımızın önünde daha çok kediler olduğu için onlar için mamalar alacağız.
Pisi pisi diyoruz, hep geliyor bize.
Evet arkadaşlar pis pisi diyoruz.
Hemen koşuyorlar hepsi.
Hemen bir sürü geliyor değil mi? 4-5 tane geliyor hatta.
Biz bir kere salam atmıştık hepsine.
Evet, salam da atmıştık, onu da yiyorlar ama şimdi salam herhalde anneciğim bazen zararlı olabiliyormuş, o yüzden vermiyoruz.
Ama anne
Ebru bak, şurada da kedi mamaları var.
biri uzaktaydı, onu atmaya çalıştım, öbürleri yedi.
Anneciğim çok acıkmışlardır. Burada da mı varmış?
Evet.
Bunlar da onların aynısı sanki. Aa, bu neymiş?
Hayır. Bu çok değişik.
Aa, bu tatlı mı? Bir dakika, neymiş bu?
Anne kediler tatlı yerlerse, anne kediler dondurma gibi tatlı yerlerse ölürler.
Vitamin mi? Kedi maması. Ha, tavukluymuş. Zarar veriyormuş. Evet anneciğim, o tatlı yediklerinde zararı olduğunu ben de öyle duymuştum. Yanlış bir bilgi değilse. Şimdi hangisini alalım? Bakın bence bir tane şundan alalım. Bu neymiş?
Ha, ben aldım.
Kuzu etli mi? Kuzu etli mi aldınız?
Hı hı.
Tamam.
Şu neyle?
Ona bakalım Zeynep'ciğim. Ver halacığım bakayım.
Bu.
Bu neymiş?
O da sürekli.
Bu da somonluymuş. Tamam, iki tane alalım bunlardan. İki tane de evde vardı ya.
Ebru bir
Dört tane yapar. Hepiniz birer tane verirsiniz.
şey söyleyebilir miyim?
Söyle bakalım.
Şunlardan da alalım mı? Çok değişik olur.
Ama bunların ne olduğunu ben bilmiyorum ki.
Evet.
Bunlardan daha önce hiç vermedik biz.
Belki de zararlıdır.
Aa, hayır bak orada balık var.
Yok anneciğim, zararlı değildir ama.
Şurada da şey var, ördek.
Bilmiyorum. Şimdi biz daha önce bunlardan vermiştik. Yemişlerdi ya, çok güzel. O yüzden şimdilik bunlardan alalım.
Anne bundan da alalım.
Onları da bir araştıralım.
Hayır onlardan alalım.
Eğer severlerse, yani seviyorlarsa onlardan da alırız, tamam mı?
Bir de bak burada da var Ebru.
O bunun aynısı zaten, aldık ya ondan. Bundan o zaman iki tanesini alalım. İki tane de evde vardı, dört tane. Şöyle yapalım, herkes bir tane kedi şey yapsın, beslesin. Bahar mesela sen bir tane kedi, Banu Ale sen, Zeynep sen.
Anne ben sarışın olanı.
Ya da eğer dört taneden fazla kedi varsa da ne yaparız biliyor musunuz?
Beraber.
Biraz ona veririz, biraz öbürüne veririz, haksızlık olmasın, olur mu?
Tamam.
Olur.
O zaman 1, 2, 3 diyelim. Sonra biz kedilerin yanına ışınlanalım mı?
Evet. Bir.
Geçin bakalım yan yana ama ışınlandığımız yerde Asel Mira da olsun mu yanımızda?
Ama anne ilk başta evet.
O çok heyecanlanıyor ya, seviyor ya kedileri. O zaman hazır mısınız? 1, 2, 3.
Bir.
Arkadaşlar biz mamalarımızı aldık geldik. Kedilerimiz işte burada. Ah, ikisi de sarı sarı ya. Anneciğim bir dakika, sıra sıra açalım. Sana ne oldu? Sen de mi heyecanlandın?
Ebru büyükler küçüğü açalım.
Tamam, Banu Ali küçük, o başlasın. Ama hayır, o küçük. Hadi bakalım Banu Ali, gel bakalım. O Selmira'nın yanında verelim. Ne oldu anneciğim, kedileri gördün mü sen?
Anne açtım.
Tamam anneciğim, şimdi. Gel bakalım bu tarafa getirin bakayım kedileri. Şöyle tutacağız şimdi.
Ya neden o?
Kızım bir sırayla bir durun. Tamam ama bak bir şey söyleyeceğim, bana bakar mısın Banu Ali'ye? Anneciğim böyle tutacaksın, elin burada dursun. Ucuna götürürsen bilmeden belki ısırabilir kediler. Bilmiyoruz, aşı vurulmak zorunda kalırsın, tamam mı? Şöyle altından doğru sık. Gel. Pis, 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 pis. Gel pis, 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 pis. Gel gel. Heh, anneciğim şöyle getir. Yere dök. Yere dök anneciğim birazcık. Dök dök dök. Heh.
Ay dök hepsini dök.
Dök anneciğim, dök, yesin yesin, dök dök dök. Ay diğeri de geldi Banu Ali ya. Kavga edecekler şimdi. Banu Ali biraz hızlı dök. Kafalarını dökme ama sakın, tamam mı? Heh. Ay ne kadar güzel yiyorlar anneciğim, nasıl acıkmışlar gördünüz mü?
Ebru ben de dökeceğim.
Başka pis pisi gelmiyor mu? Gel pis pis.
Orada vardı bir tane daha.
Tamam. Bekleyin şimdi bunları verelim, sonra da o kedilere verelim. Anneciğim yiyorlar mı Banu Ali ya? Nasıl da acıkmışlar böyle bu kediler. Anneciğim iki tane var ya burada.
Anne ama başlıyor.
E ne yapalım aşkım? Biz de şimdi bunu... Ne oldu? Anneciğim kediler mamamı yiyor Banu Ali ya. Ay Aselmira nasıl yiyorlar? Aselmira anneciğim ne yapıyor pisi pisiler? Gel gel gel, bir şey yapmadık.
Anne ona da ben dökeyim. Anne ona ben dökeyim.
Tamam anneciğim, bir bunları bitirsinler, tamam mı? Fazla kalırsa da başka kedilerin yanına gideriz.
Anne yok.
Şöyle yapalım mı kızlar? Bu kedileri doyuralım, birazcık ileriye gidelim.
Anne ben şurada bir tane kedi görmüştüm bir tane.
Tamam, ya bu tarafa gideriz ya bu tarafa gideriz, o diğer kedileri de besleyelim, olur mu?
Evet anne bak şurada bir tane görmüştüm.
Bir tane daha var çöpün arkasında.
Aa pis pis pis. Onun yanına gidelim mi?
Evet.
Kızım durun, beni bekleyin ama tek başınıza gitmeyin. Bunlar yesin, bitirsin. Banu Ali bitti mi hepsi?
Geliyor geliyor geliyor, kedi geliyor.
Geliyor geliyor anneciğim, geliyor geliyor bak. Tamam hadi bunu da Bahar beslesin.
Ya ben.
Sen de en son dedik ki büyükten küçükten büyüğe diye. O zaman aynı anda dökün.
Anne hayır.
Tamam, tamam Zeynep, o heveslendi.
Evet. Hayır anne.
O döksün, sonra da sen dökersin, tamam mı?
Anne.
Ne oldu? Anneciğim dök.
Anne duruyor.
Kızım bir şey yapmıyor, niye korkuyorsun? Anneciğim burada dök. Yolda falan araba gelir, hayvan da yiyeceğim derken ezilmesin. Dök anneciğim dök. Aa bu da daha değişikmiş. Yesin anneciğim, yazık ya. Aa, aa teyzeniz baksanıza bu kediyi nasıl doyuruyor. Ay ucundan ucundan doyuruyor. Ay nasıl yiyor, o da çok acıkmış ya. Anneciğim nasıl yalıyor gördüm. Ha, ona dök biraz da. Dök anneciğim dök, o da yesin, yazık. Ne oldu? Yiyor değil mi anneciğim? Hepsini yiyor Aselmira. Arkadaşlar Aselmira da ay hepsi aynı anda geldiler.
Ebra ben açtım.
Ne oldu? Tamam aşkım bir dakika. Onu yesinler şu kalanları, sonra da onu dökelim, olur mu? Ay bir tane daha varmış daha. Ama şu kedicik az yedi ya. Niye o yemiyor? Hii, Aselmira. Kızım dur, düşeceksin. Sen düşeceksin şimdi, otur.
Ebra ona ben vereyim mi?
Tamam ona da sen ver. Bekle. Bunlar bitsin. Ona da verelim. Ay çok acıkmış değil mi kızlar, kediler?
Ay nasıl yiyorlar ya oradan oraya. Ne oldu? Anneciğim <laughs> Bahar korkudan arkadaşlar veremiyor. Anneciğim ben dökeyim mi?
Anne hayır verdi.
Tamam sen dök. Ama gelince korkma, onlar sadece yemek için geliyorlar. Niye korkuyorsun?
Anne ayağımı ısıracak.
Anneciğim bir şey olmaz, dur. Dikkat et. Ha, öyle tut anneciğim, ver ver ver. Ver. Dur ya da sen şöyle tut bak, elini ısırmazlar bak, böyle uzaktan tut, ucundan tut bak. Bak şimdi gördün mü, onu yemeye çalışıyor. Anneciğim o sadece onu yiyor.
Ha tamam.
Tut hadi. Tut anneciğim.
Anne ver.
Tut hadi, tut al.
Anne hayır.
Tut ama sen korkuyorsun.
Anne. Anne ver.
Tut.
Anne. Anne ver.
Tamam.
Anne ver.
Tamam ben mi vereyim? Ne oldu? Ne oldu kızım?
Anne geliyor yüzüme.
Bir şey olmaz diyorum. Gelsene sen. Al hadi al, tamam al. Ucundan tut diyorum, gel.
Bahar bu kadar korkma keşke.
Nasıl korkuyor? Bu kadar korkuyorsun. Nasıl besleyeceksin sen bu kedileri? Bir şey yapmaz aşkım. Bak ucundan onu yemeye çalışıyor. Ver diyorum bak, ver. Ben yedireyim ona. Bak teyzen nasıl besliyor, öğretsin sana.
Anne korkmayacağım.
Ben de besleyeceğim.
Korkma, elini ısırmaz anneciğim. Onların amacı bunları yemek. Bak onları. Ay bir tane daha mı geldi? Ay yo. Bakın orada bir tane daha var. O niye gelmedi? Ne oldu aşkım? Ne oldu anneciğim? Öksürdün mü sen? Ay bir de elini ağzıyla kapatır ya. Akıllı kızım benim. Ya tamam sen de besleyeceksin. Biraz büyüdü. Ne oluyor? Ne oldu kızım? Ne oldu? Bahar ne oldu diyorum?
Elimi el ısırdı.
Kedi mi ısırdı? Kızım nasıl kedi ısırdı bak. Anneciğim doğruyu söyle.
Anne elimi el ısıracağım.
Hangisi ısırdı? Nasıl ısırdı? Sana dikkat et demedim mi Bahar ya? Aç bakayım aç.
Anne
Hastaneye gitmemiz lazım o zaman hemen. Gel.
anne ısırdı.
Yürü hastaneye gidelim. Kızım tamam hadi gel hastaneye gidelim. Baban haber verelim. Bir aç bakayım. Aç da bir bakayım anneciğim. Çok mu ısırdı, az mı ısırdı?
İstemiyor. Çok kötü ısırdı.
E bir bakayım hadi o zaman, bakayım aç.
Kanıyor.
Aç bakayım.
Şaka.
Kızım sen nasıl numara yapıyorsun böyle? Şaka diyorsun bir de ya. Bahar. Senin var ya çok fena yapacağım. Seni çok fena yapacağım. Beni bir daha böyle kandırma. Aklım çıktı. Bir sürü aşı falan vurulman gerekir yoksa. Başka mamamız kaldı mı şimdi çocuklar?
Bende var.
Aa hadi onu da verelim.
Ebru bende de var.
Tamam hadi onu da verelim.
Bana ver.
Tamam. Bahar'a ver hadi bakalım. Ama yarısı. Ha tamam onu da ona ver. Allah ne oluyor ya? Ay korktuk, bir şey oldu. Bir şey düştü herhalde yere. Anneciğim hadi yedir. Bak arıyor bak sana Bahar. Ay korktu mu o, ne yapıyor? Gel pis pis gel. Heh. Verin anneciğim verin. Ay nasıl acıkmış bunlar bu kadar ya kızlar.
Dur ben şuradakilere ver.
Hiç mi yemek yemiyor bu kedicikler?
Anne.
Efendim?
Buralarda biraz. Anne.
Ne oldu? O kediye de verelim mi? Kaçıyor baksana. Hadi verin de yesin. <gasps> Zeynep de o kediye veriyor. Başka kedi yok mu? İleriye doğru bakalım mı? Başka kediler var mı?
Zeynep ileriye doğru bakalım mı? Mama kaldı mı başka?
Olur. Var ki bende daha.
Tamam hadi o zaman ileriye doğru gidelim. Başka yerlerde başka kediler varsa biraz da onlara yedirelim anneciğim. Hep bunlar yemesin. Aselmira'yı sen getir teyzesi bu tarafa doğru. Hadi ileriye doğru gidelim bakalım.
Araba geliyor, kenara gelin. Araba geliyor.
İleride.
Araba geliyormuş kenara. Kaldırıma çıkın bakayım. Şu tarafta mı vardı kediler?
Evet anne ben.
Tamam hadi o tarafa doğru gidelim o zaman. Hadi gelin.
Onu ben yedireceğim.
Tamam. Bahar seninkinde de var değil mi?
Anne ben mi gördüm?
Banu Alya'da da var. Gidelim biraz da başka kediler doysun artık. Başka bir sokağa geldik arkadaşlar. Burada bir sürü kedi var. Pis, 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 pis. Aa şurada bir sürü kedi var değil mi? Burada da var. Gel pis, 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 pis. Aa kedimiz gelmiyor ama bu tarafa.
Ayşe abla gözü kör.
Kenarda durun.
Ay Ebru abla gözü kör.
Ya ay ama gelmiyor. Baksanıza kaçtı.
Hayır anne yok gözü kör değil.
Gel pis, pis, pis.
Anne bak.
Gel pis, pis. Ama gelmiyor ki bu kedi de.
Anne bak şurada var.
Onlara bakalım hadi gelin. Bir de o tarafa bakalım.
Anne orada 4-5 tane var.
Anneciğim onlar tavuk ya. Tavuklar yer mi bunu?
Kediler de var.
Gel pis, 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 pis. Ama bu kediler kaçıyor. Ay şurada yavru var yavru. Gelin yavrunun yanına gidelim. Pis, pis, pis.
Anne ya, anne yavru kaçıyor.
Bak işte işte. Gel pis, pis, pis. Ama korkuyor baksanıza gelmiyor.
Nerede nerede?
Bak orada. Gelin fazla yaklaşmayın. Korkuyor herhalde. Bakın şurada da var. Bahar, Banu Alya.
Anne ben buraya bakacağım.
Baksanıza burada da var. Bir sürü kedi var burada. Gel pis, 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 pis.
Anne ben buraya kaçıyorum.
Gel pis, pis, pis. Dök anneciğim, dökün şuraya. Ama şuraya doğru yola dökün de görsünler anneciğim. Gel pis, pis, pis. Bak oradan da geliyor bir tane daha. Bakın oradan gri geldi. Heh, griye verin hadi. Heh, o gri yiyecek gibi. Dök dök dök. Heh. Aa baksana. Nasıl geldi? Aa şurada da mı vardı bir tane? Nerede sen bir? O gelmiyor ama anneciğim gelmiyor. Gelse ona da vereceğiz. Sen konuşuyor musun kedilerle? Büyü sen de yedir tamam kedilere. Bak burada da var. Teyzesi biraz yaklaştır gel bize doğru. Aa Asel Mira dikkat et ayağını ısıracak. Ayaklarını çek. Asel Mira ayağını ısıracak diyorum. Geriye çekil yaramaz seni. Bahar orada yavru vardı geldi mi?
Anne ben buraya döktüm de gelmiyorlar.
Aa anneciğim korkuyor demek ki. Şöyle yapalım. Biz şu kediciye verelim. Bu kedicik yesin. Sonra da o gelir belki.
Anne benim mamam bitti.
Aa tavuk yiyecek. Tavuk geliyor. Tavuğun da karnı acıkmış kızlar. O da geliyor yemek yemeye. Bak bak nasıl yiyor.
Sen bir ayağını uzatıyor.
Asel Mira ayağını uzatma sen var ya çok yaramazsın sen. Asel Mira sakın dokunma.
Ekmek var mı?
Kaldı mı artık? Aa, kedi hangisini yiyeceğini şaşırdı ya. Çok şanslı. Bugün kedilerimiz çok şanslı.
Anne benim bitti.
Ama anneciğim.
Yavru kedi.
Ay bir sürü kedi çağırdım.
Aa baksanıza bir sürü kedi geldi buraya kızlar.
Anne
Kedi yuvasına mı denk geldik? Ne yaptık biz? Her yerde kedi var.
onlar için bitti.
Bak geldi.
Kaç tane kedi var sayabildiniz mi? 1, 2, 3, 4.
Ebru'na bak. Benimkini paketinden yiyor.
Ay yazık ya. Çok acıkmış bunlar. O zaman şöyle yapalım mı? Bana bakın kızlar, bir bana bakın. Eğer arkadaşlarımız bu videoya çok fazla beğeni, yorum yaparlarsa tekrardan bu sefer kaç tane mama alalım?
5 9-10 tane.
5 tane dedi Zeynep. Bahar 9-10 tane dedi. Banu Alya sence kaç tane alalım?
20 tane.
20 tane. O zaman şöyle yapalım. Arkadaşlarımız yorumlara yazsın kaç tane alalım. Bir daha sokak hayvanlarını beslerken kaç tane mama kullanalım? Hepsini siz yazın arkadaşlar.
Anne çok güzel yalıyor.
Bol bol da beğeni yapın ki bu videonun devamı gelsin. Görüşürüz arkadaşlar.
Anne bu sefer çok beğeni gelirse 20 tane alalım.
Tamam. Eğer aşırı bir beğeni gelirse söz veriyorum arkadaşlar. 20 tane mama alıp sokak hayvanlarını besleyeceğiz.
1 milyon olursa 30 tane alalım.
Oo, 1 milyon olursa 30 değil 40 tane alıyorum. Söz veriyorum, tamam mı? Görüşürüz arkadaşlar. Bahar, Banu Alya kızlar bu kıyafetlerle bakın normal günde dışarı çıkılmaz. Düğün değil yani kına değil. Anneciğim bak bunlarla dışarı çıkılmaz bence. Ne diyorsunuz?
Anne biz çıkarız ya hadi.
Arkadaşlar Bahar ve Banu Alya prenses oldu bugün ve dışarıda gezmek istiyorlar. Neler yapacağız ben de bilmiyorum. Herkes bize bakacak. Anneciğim sizin bu kıyafetlerinizle ya.
Anne bir şey olmaz.
Böyle markete falan gidilmez ki.
Ne olacak ya?
Şunlara bakın ya.
Bazı bile gidilir.
Aa, bugün yani bilmiyorum ben sizle ne yapacağımı kızlar. Ama bakın markette herkes sorar bize, düğünden mi geliyorsunuz, düğüne mi gidiyorsunuz falan diye sorarlar.
Hiçbir şey.
Onlara hazırlıklı olun kızlar.
En son arkadaşlar kına gecesine gideceğiz.
Yani yalan söyleyeceğiz yani, kınaya gitmiyoruz ama. Ah, kızım ne oldu? Allah sizi ne yapmasın ya?
Basmayı unutmuşum.
Niye basmadınız ya? Ay korkudan var ya <laughs> yüreğime inecek. <laughs> Bir de kendileri de korkuyor.
Anne ya.
Aa gerçekten ağlamayın bakın şimdi. Hadi gelin tamam, kendinize gelin. Markete gidiyoruz. Banu Alya'nın gözyaşları hemen hazır zaten. Yürüyün. Bir an önce markete gidelim bari.
Ödüm koptu ya.
Benim de. Kızım böyle dışarı çıkarttırdınız beni de. Herkes bize bakıyor, farkında mısınız Bahar, Banu Alya?
Ya bu anne ne olacak?
Herkes bize bakıyor gülerek. Banu Alya hele sana özellikle. Kabarık elbisenle çıktın yani. Böyle gezilir mi hiç?
Anne aman gezilir ne olacak ya? Herkes böyle geziyor.
Herkes böyle mi sence de Bahar'cığım? Herkesin kıyafeti normal.
Anne.
Pantolon, gömlekli, sizin şu halinize bakın. Prenses gibi geziyorsunuz.
Anne evler bile prenses yani.
Yani şu an siz prenses olduğunuz için herkes öyle görüyorsunuz değil mi?
Evet.
Şu kıyafetlerle beni markete de getirdiniz ya.
Aa şuradan sepet al buraya.
Yani hiçbir şey demiyorum. Şu küçük sepeti alalım anneciğim. Fazla bir şey almayalım rica ediyorum bu halde. Herkes size bakıyor. Dolayısıyla da bana bakıyor sizin yüzünüzden. Ne alacaksınız? Fazla bir şey almak yok, tamam mı? Abartmayın isterseniz. Abartmayın anneciğim. Azar azar böyle birer tane. Aa lokum aldık. Lokum var anneciğim evde daha. O lokumumuz bitmedi. O olmaz. Onu bırak aşkım. Başka bir şey alalım onun yerine. Gelin bakayım, burada sizin sevdiğiniz abur cuburlar vardı.
Bakın çikolataları da çok seviyorsunuz.
Çikolata.
Ya da şöyle yapalım, kıyafetinizin rengine göre mi alalım yoksa kafamıza göre mi alalım?
Tamam.
Tabii.
Kıyafetimizin rengine.
Banu Ali tabii kafamıza göre diyor. Çünkü neden? Her şeyi almak istiyor Banu Ali. O zaman tamam, ikişer tane hakkınız olsun. Tamam mı?
İkişer mi?
Kaçar tane prensesiz diye onar tane hakkınız mı olacak sizin?
9-10 tane. Evet.
3 tane.
Aa, 23 TL.
Yani kızım anlayamadım ben ya. Herkes bize bakıyor sürekli her yerde.
Bir şey olmaz.
Bence hadi artık eve gidelim Bahar, Banu Ali ya. Bu kıyafetler.
Anne daha yeni girdik ya.
Buradan sonra nereye gideceksiniz acaba? Çok merak ediyorum.
Aa anne yeni çıkmış. 7 TL.
Aa bak bu da yeni çıkmış.
Aa, sürekli yeni bir şeyler buluyorlar.
Anne bak yeni çıkmış.
Her şeyi niye atıyorsunuz kızım çantaya? Hepsini almak zorunda mıyım ben? Bu neymiş?
Bu dondurma.
Ne çıkmış, biz tadına bakalım.
Dondurma olmaz anca. Biliyorsunuz dondurma yasak size. Daha iyileşemediniz.
Anne.
Efendim?
Anne her şeyi bıraksak da bir tek dondurma.
Hayır, dondurma kesinlikle yasak kızlar. Hasta oluyorsunuz.
Dondurma.
Yeter mi bu kadar abur cubur?
Dondurma.
Doldurmuşsunuz zaten.
Anne.
Bahar'cığım hayır, dondurma hayır dedim bak. Daha bir sürü yere gideceğiz bugün bu kıyafetlerle ama olsun. Ne istiyorsunuz? Hüptirik alabilirsiniz oradan.
Aa.
Şimdi şurada.
Ya da şundan da alabilirsiniz. Ancak burası da açılıyor ya. Bakın şundan alabilirsiniz. Evet, ondan alın.
Evet ben de alacağım.
Tamam, birer tane size.
Asel Mira'yı da alalım. Asel Mira da bundan çok seviyor. Asel Mira'da şunu alalım.
O zaman Aselmire'ye büyüğünü alalım. Evet, onu alalım. Aselmire'ye de onu alın.
48 TL.
Tamam anneciğim, onu da al. Tamam hadi artık yeter bu kadar.
Yo.
Bahar, Banu, tamam artık bu dolaptan yeter ama.
Tamam dolaptan yeter, başka bir yere al.
Kapatalım. Başka daha ne abur cubur alacaksınız? Başka abur cubur yok diğer taraflarda. Sadece öbür taraftaydı anneciğim burada abur cubur.
Yo.
Bahar, Banu Ali, şimdi bunların parasını ödeyince hemen eve gidiyoruz, tamam mı?
Yo, parti evine gideceğiz.
Parti evinde ne yapacağız ya? Parti mi yapacağız biz eve gidince bu kıyafetlerle?
Evet.
İyi o zaman hadi bunları ödeyelim, bir an önce çıkalım.
Evet. Hayır, parti evine gideceğiz.
Tamam, parti evine gidelim. Oradan ne alacağız peki?
Oradan hepsini alacağız.
İyi, her şeyi alalım bakalım.
Markete alacağız.
Marketten çıktık çok şükür. Biz bu parti evine niye gidiyoruz ya?
Anne hani Banu Alya'nın doğum günü evi, aman doğum günü şey yaklaşıyor ya.
Doğum günü yaklaşıyor ama ona bir sürpriz yapacaktık. Siz niye bir şeyler seçiyorsunuz?
Ya aman boş ver.
Bahar, Banu Ali olmaz kızım. Babanızla bir sürpriz yapacağız size ya. Ay ben bunlara bugün hiç sözümü dinletemiyorum. Parti evi, parti evi dediniz. Parti evi kapalı.
Aa, anne kapalı.
Şöyle yapalım mı o zaman? Böyle parti malzemesi satan başka bir yere götüreyim ben sizi. Madem bu kadar heveslendiniz. Bugün yani Ankara'ya dört döndük. Tamam hadi oraya gidelim o zaman, olur mu?
Tamam.
Hem belki orada başka şeyler de buluruz böyle sevdiğiniz, istediğiniz her şeyi. Slime de alır mıyız bugün?
Evet. Lütfen, lütfen.
Üstüne bir de sim alır mıyız?
Evet.
Tamam.
Şimdi silah Arkadaşlar beğeni atarlarsa onları da alacağız arkadaşlar.
O zaman arkadaşlarımız bol bol bu videoya beğeni yaparlarsa. Evet, slime videosu gelsin.
Lütfen arkadaşlar atın. Anne, anne şurada bir tane daha parti evi var.
Bol bol beğeni bekliyor Bahar ve Banu Ali sizi. Hayır anneciğim, orası parti evi değil ya. Eczane orası. Burası da çiğ köfteci.
Evet, çiğ köfteci.
Hadi o zaman parti malzemeleri satılan bir yere gidelim. Orada slime da buluruz belki. Sonra da artık eve geçelim lütfen. Kızlar, parti malzemesi yokmuş burada ama çok güzel ojeler gördüm. Rengarenk, o kadar güzel. <gasps> Bahar, şunun rengine bakar mısın?
Anne asıl sen şunun rengine bak.
Ne kadar güzelmiş. Wow, Banu Ali, senin bu kıyafetinden ne kadar güzel uyumlu olur bu.
Benim?
Anneciğim bu da seninkiyle uyumlu olur. Bak bence bak bu çok güzel bir kere.
Bu da çok güzel.
Tamam dur, şunun üstü boyu olmuş. Şunu bırakalım, şunu alalım. Tamam, iki tane bundan aldık. Şimdi baksana çok güzel tokalar.
Anne ne yumuşak.
Anca bu topuz tokası, bundan da alalım mı? Size böyle ara sıra topuz yapıyorum ya, böyle tam topuz yuvarlak dursun diye.
Ne tokası?
Ama siz gerçi pek topuzu sevmiyorsunuz. Bakın güzel tokalar var.
Ay baksana bana bu.
Bakın şu tokalardan da istiyorum ben. Ara sıra böyle saçınızı yapıyorum. Hani böyle prenses model yaparken böyle güzel taç, aman taç diyorum, topuz yapıyorum.
Anne var ya.
Onlardan alalım.
Ay baksana altı.
Onları bırak anneciğim, bak bunlar çok güzel oluyor. Bunların siyahlarından alalım. Topuzlardı çünkü böyle gizli gizli ben onları yapıyorum. Onların siyahlarından alalım.
Anne, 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 anne.
O da tatlış ama işe yaramaz. Şunlardan alalım. Şu yok anneciğim, onlar değil.
Anne bu büyük alak bari.
Bak şu küçükler var, minikler. Şunlardan siyahlarından alalım. Bak şu aşağıda da var.
Anne ben ne buldum?
Onlar nasıl? Sen ne buldun? Aa, Pikachu'lu.
Bir de bu aldım.
Ay çok tatlış.
Aldım. Bir tane alalım.
Anneciğim al 5 tane falan al ya. 2 tane kime yeter?
Oh.
Tamam 4. 4 mü 5 mi? 4. Bir tane daha al.
4 4.
Bir tane de şundan alalım. Tamam. Oldu şimdi 5 tane bundan aldık.
6 oldu 6.
6 mı oldu? Tamam, baksanıza çok güzel tokalar var ya. Arkadaşlar toka gördüm mü dayanamıyorum. Kirazlı tokalara bakar mısınız? Banu ya.
Biraz
Çok güzel değil mi?
Anne çok güzel.
Evet kızlar, bunlar da tamam.
Anne hadi.
Slime da alıyor muyuz bugün?
Burada. Anne.
Onu bırak da slime'lara bakalım bence.
O anne çok dikenli.
Aa, anneciğim bırak onu da slime'lara geçelim. Bak çok güzel anneciğim, boncuklar da var slime'ların içine girenlerden. Şu boncuklardan da alalım.
Aa.
İlk önce slime'ların rengini belirleyelim. Banu Ali eteğinle her yere anneciğim deviriyorsun. Şunları bırakalım şöyle. Şimdi anneciğim bakın slime'ların böyle renkleri var. Hangi şekilden alalım?
Anne ben kalp. Aa bu ne?
Kalpli ama isterseniz başka renk alabiliriz. Hangi renkler kızlar? Bakın mor var, turuncu var, yeşil var, mavi bile var.
Ben bunu aldım.
Mavi de çok güzelmiş. Hiç daha önce mavi denedik mi biz?
Hayır. Anne ben mavi alacağım.
Bence mavi de alalım.
Anne ben de mor alacağım.
Bak mavinin anneciğim kalplisi de var.
Aa kromili.
O da kromili miymiş? Bak.
Anne bu kalpli.
Evet, sen mor mu alıyorsun Banu Ali'cim?
Bak.
Bak mavi de var, mor da var.
Anne bence başka renk alsın.
O zaman tamam, ikişer tane hakkınız olsun.
Yok yok bu. Oo.
Tamam hadi ikişer tane hakkınız olsun slime'larda. Bence Banu Ali ikisi de çok koyu renk. Bence bir tane açık renk beğen bak. Bu turuncu çok güzel. Kalpli mi yuvarlak mı?
Anne bir tane de ben kalpli almayı düşünüyorum.
Tamam kalpli al.
Pembe, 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 pembe.
Pembiş buldun mu? Tamam sen de pembiş al.
Pembe. Anne bunlar lali bunu.
Aa, Tamam, onlardan da alalım.
Anne, küçücük.
Anneciğim bak. Tamam, onlardan da alın hadi. Ama onlara gerek yok. Onlar çok minik.
Küçük, küçük olanlar.
Bakın bence slime'larınıza uygun alalım bunları.
Anne ben bunu aldım.
Bir dakika şimdi.
Anne şuna çok iyi oluyor.
Bahar'cığım bak, bu senin mavine güzel olabilir. Bak maviyle uyumlu olur.
Anne hayır ben şey yapmayacağım, dökmeyeceğim içine. Bunları küçüklere dökeceğim.
Ama anneciğim küçüklerden almıyoruz ki, büyük alıyoruz.
Alalım.
Aa, ama anneciğim iki tane dedim. Hem onu aldınız hem onu hem onu da alamayız yani.
Anne tamam. Şuna çok iyi bu.
Evet, yeşil güzel olur buna Banu Alya.
Anne.
Tamam, sen yeşil aldın.
Bir tane daha alayım mı? Anne ben mesela bak şimdi ben bunu bununla yapacağım.
Tamam.
Bir tanesi de sade kalacak.
Tamam. Tamam. Bakın mor da var.
Bir tanesini de sim yap.
Aa, pembiş var Banu Alya. Bak anneciğim pembiş bir tane kalmış. İstersen pembiş de koyabilirsin. Morun içine bence pembiş daha güzel uyar bak.
Anne. Anne. Evet, al şunu.
Aynen, bunu bırakalım, pembiş alalım.
Anne. Anne ben hiçbirine dökmek istemiyorum.
Sen hangi renk? Tamam, o zaman sana da sim alalım mı? Banu Alya'ya da sim alalım.
Evet bana sim al.
Tamam, simler ne taraftaydı?
Ben onlardan istemiyorum.
Onları bulalım. İşte simler de buradaymış.
Anne ama bir tek bunlar var mı?
Anneciğim daha ne olsun? Şunlar var ama onlar değişik bir sim sanki.
Yok. Anne bak benim.
Hangi renk istiyorsunuz Banu Alya? Sen bence bir tanesine boncuk dök anneciğim. Bir tanesine de sim dök. Olur mu? Tamam. Şimdi Banu Alya ben mi seçeyim sana yoksa sen kendin mi seçersin?
Anne sen seç.
Tamam, o zaman ikinize de ben seçiyorum.
Evet.
Anlaştık mı?
Anne bunların içinden seç bana.
Sen bunlardan mı istiyorsun?
Hı.
Değişik bir sim istiyor Bahar arkadaşlar. Şimdi sen hangisine göre istiyorsun?
Ben de ondan istiyorum.
Hii, bunlar da çok güzelmiş ya.
Anne, ben de onlardan istiyorum.
Sen de bunlardan, tamam.
Anne ben bir tane istiyorum.
Banu Alya sen o pembişi morun içine koyacaksın. Senin turuncuna uygun bir şey yapacağız değil mi? Turuncuya uygun.
Turuncu uygun beyaz.
Hii, şu çok güzel oldu. Bir dakika tut anneciğim, buldum rengimizi. Hazır mısınız renklerinizi görmeye?
O mavi benim.
Banu Alya'cığım.
Mavi benim.
Hayır anneciğim, bu Banu Alya'nın. Banu Alya turuncusunu istedi. Sen de mavine istedi.
Pay pembe.
Bak bence o maviye de çok güzel uyar.
Ben pembe.
Pembişine mi istiyorsun? Pembişine o mu güzel gider acaba? Yoksa anneciğim Bahar şunlardan mı daha güzel gider? O zaman
Ay bilmiyorum, sen seç anne bak. Sonra annenin dediği güzel çıkıyor.
değil mi? Annelerin dediği her zaman güzel çıkar. O zaman beni dinliyorsan bunu direkt mavine dökeceksin.
Evet. Anne bir kere senin dediğini dinlememiştin. İğrenç olmuş.
Evet bak, bunu maviye dökersen çok güzel olur. İstersen ama pembene de seçelim bir tane. Pembeyi sen sade mi kullanmak istiyorsun, simli mi?
Şimdi mavi de tek.
Tamam o zaman. Anneciğim o zaman ama bunlar da güzel olur bak. Bir dakika tut şunu. Dur. Bunun bakayım hangi renkleri var. Fazla da renk seçeneğimiz yok. Ama bence şu da güzel olabilir ona. Bak bu. Yok, bu güzel olmaz. Bence şu da güzel olabilir anneciğim.
Anne sen seç anne.
Tamam o zaman o sarı olsun. Sarı çok hoşuma gitti. Bu sefer değişiklik yapalım.
Aman ne.
Hadi bakalım. Şimdi başka bir şey alıyor muyuz? Bakın kızlar, slime'ların içine koymak için bunlardan falan da varmış.
Yok almıyor. Pul. Abi pul paraşüt yapmıyor.
Evet pullar. Yapmıyor mu?
Yapmıyor.
Boncuk da mı yapmıyor yoksa?
Boncuk da yapmıyor.
Bak şöyle minnak.
Sadece sim yapıyor.
Peki o zaman bir deneriz anneciğim. Hadi çıkalım artık. Başka bir şey varsa onlara da bakalım. Alacağımızı aldıysak gidelim mi artık?
Aa anne bak topuklu ayakkabı.
Topuklu ayakkabının orada ne işi var anneciğim? Nasıl bir topuklu ayakkabı o ya?
Anne şaka şaka bak bu parfüm parfüm.
Allah'ım, parfüm bana topuklu ayakkabı diye arkadaşlar kandırıyorlar.
Bak dance.
Kızım hadi artık gidelim mi? Her şeye baktık yani. Bütün burada ne var ne yoksa her şeye göz attık.
Gidelim anne gidelim. Anne markete alalım mı?
Makyaj malzemeleri var. Komple buraya alalım mı anneciğim? Öyle mutlu olur musunuz?
Anne 1500 lira eder.
Aa çok güzel, baksanıza ne kadar güzel makyaj malzemeleri varmış burada.
Ay. Ay 1000 lira eder.
Ay Bahar, şunlara bakar mısın dudak parlatıcılarına?
200 eder. Ay anne güzel ya.
Kenarında süs de varmış.
Anne baksana bizimkinin aynısı.
Evet Bahar.
Anne bir bak.
Şu farlara bakar mısınız?
Anne.
Parlak far.
Anne bir bak.
Alsak mı ki, kullanır mıyız? Parlak farlara ne diyorsunuz?
Aman boş ver anne gidelim hadi hadi.
Tabii arkadaşlar Bahar'la Banu Alya slime'larını aldı. Bir an önce eve gitmek istiyorlar.
Anne bak.
Artık bu video burada sona ersin mi Bahar, Banu Alya?
Ersin anne.
Bence ersin. Banu Alya sen niye kaçıyorsun? Aa, bunların ikisi de benden kaçıyor. Banu Alya bir dakika dur bakayım. O elindeki ne senin?
Yok elimde.
Ne aldınız siz ya benden gizli?
Anne bak bunu aldık.
Kızım abiye söylediniz mi? Onlar hesapladı mı?
Söyledik. Evet.
Benden gizlice onları mı aldınız siz?
Evet.
Ben verin bakayım, onları geri vereceğim ben.
Yo. Hadi bay bay.
Aa verseniz. Aa nasıl kaçıyorlar? Kızım buraya gelin bari. Tamam almıyorum. Arkadaşlarımıza bir bay bay yapalım.
Bay bay arkadaşlar.
Arkadaşlar bizim prenses olarak bir günümüz böyleydi. Siz daha önce böyle bir şey yaptınız mı? Böyle bir çılgınlık. Bahar ve Banu Alya yüzünden ben yapmak zorunda kaldım. Bu videoların devamı gelsin diyorsanız bol